İlk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben RazoR ve bugün sizlerle birlikte e, ilk videomuzu atıyoruz.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
E, arkadaşlar kendimi tanıtacağım, nasıl şeyler yapacağımı, bu kanalı neden açtığımı falan anlatacağım.
You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time.
Hadi videoya geçelim. Şimdi gençler, e, ben bu kanalı açma nedenim
Ooh, I see you, see you, see you every time.
e,
And oh my, I, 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 I like your style.
ben e, önceden bir kanalım vardı, yirmi beş abone.
You make me, make me, make me wanna cry.
O da çok fazla değildi biliyorum ama yirmi beş abonelik bir kanalım vardı.
And now I beg to see you dance just one more time.
Onu kapatıl, kapatmışlar ve ben de yeni bir kanal açmayı düşündüm.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Ve bu genel bir kanal olsun. Diğeri de genelde indi, nasıl indirilir, e, nasıl e, nasıl kurulur, nasıl e, açılır falan, hataları düzeltmek falan, oyunlar gibi videolar çekeceğim.
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by.
Arkadaşlar e, bu videoyu çok uzun uzatmayacağım çünkü
Take my hands, my dear, and look me in my eyes.
tanıtım videosu sonuçta.
Just like a monkey, I've been dancing my whole life.
Ben de e, uzun tutmak istemiyorum.
But you just beg to see me dance just one more time.
Mesela neler yapabiliriz? Mesela örnek vereyim.
Ooh, I see you, see you, see you every time.
Mesela nasıl şey kurulur? Mesela hmm, ismi, ismi aklıma gelmiyor ki.
And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry.
Mesela ha, be, mesela e, oyunlarda bedava şey nasıl yapılır falan filan.
And now I beg to see you dance just one more time.
Bir sürü şey gelecek videolar. Mesela e, Minecraft Launcher'dan e, nasıl bedava premium, mesela Han kanalın girdiği server'a nasıl girebilirsiniz?
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.
E, Ali Deniz Şenpatok'un girdiği server'a çok giremezsiniz.
They say, move for me, move for me, move for me, eh.
Çünkü genellikle ban yeniliyor böyle serverlarda bedava alınca.
And when you're done, I'm beg you to be all again.
Koruması var çünkü.
They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh.
Ama birkaç kere açtığınız hesabı bazen şansınıza denk gelebiliyor. Mesela Han kanalınki yani Minecraft'e girebilirsiniz.
I never seen anybody do the things you do before.
Siz de videolarınızı çekebilirsiniz.
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Böyle şeyler yapabilirsiniz. Bazen mikrofonsuz, bazen mikrofonlu, bazen ben bazen bandicamli, bazen bandicamsiz.
And when you're done, I make you do it all again.
Yani bandicamsiz dediğim de e, aynen bandicam bu. Camsiz. Direkt camle falan çekiyorum ben bandicam. İşte ne fark eder. <laughs> Webcam, ha webcam diyeyim. Webcam falan olacak. Bazen de olmayacak, bazen mikrofonlu, mikrofonsuz işte gidecek. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videomuz arkadaşlar nasıl bir indirilirle başlayacak. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Beni kanalımı, e, kanal anonsunu beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Say, move for